İbrahim kolay gelsin. Ne yapıyorsun anneciğim böyle sen? Bunu slime ne uzatacaksın? Evet. Hadi bakalım nasıl yapıyorsun? Oo. İbrahim slime'la oynadıkça oynuyor. Oy. <laughs> Koptu. Ah. <laughs> İbrahim Sılaym'ı çileden çıkarttı. Ooo İbrahim sen bu işi biliyorsun. İbrahim sen bu işi biliyorsun. İbrahim nasıl oldu öyle kopmadan yaptın? Kocaman ip yaptın sen. <laughs> aa, Nasıl uzadı bu böyle? İp mi atlayacaksın? Evet. Aa, aa. Kocaman Benim oldu. Küçücük yok. parçaydı. Kocaman oldu. Girenden büyük. Aa, aa. Benden büyük oldu. Koptu. <laughs> Makarna. <laughs> Şimdi onu tekrardan mı toplayacaksın? Makarna Aa, aa inanmıyorum bilin. İbrahim Tamam yok. İbrahim bana makarna hazırlıyormuş arkadaşlar. Çok eğlenceli değil mi? Evet. Tamam hadi sana kolay gelsin.